Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir kahvaltılık için simit tarifiyle geldim. İlk önce sütümüzü alalım. iki su bardağı sütümüzü ekledik. iki su bardağı sıcak su. Sütümüz soğuk olduğu için suyumuzu sıcak aldık. Ve şöyle bir adet yaş maya ekliyorum. iki yemek kaşığı toz şeker ilave ettim. bir su bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Ve mayayı içine elimizle ezelim. bir yemek kaşığı tuz ilave edip güzelce eritelim. Sütümüz soğuktu. Direkt dolaptan aldığım için suyumuzu sıcak yaptım arkadaşlar. İkisi birleşince ılık oluyor. Mayamızın çabuk gelmesi için unumuzu ekleyip yoğurmaya başlayalım. Bizim ailemiz kalabalık olduğu için ben iki misli malzeme kullandım. Açıklama köşesine yazacağım arkadaşlar. Bir tepsilik malzemeyi de yazacağım. Kendi kullandığımı da. Eğer az bir iki kişiyseniz az olan malzemeden kullanabilirsiniz. Bir tepsilik. Güzelce özlü bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Kullandığım un miktarını da yazacağım. Çünkü her un farklı olduğu için değişiklik gösterebiliyor. Güzelce özlü bir hamur yoğuralım. Hem yumuşak olacak hem özlü.
Arkadaşlar hamurumuz hazır. Kapağını kapatalım. Bir yarım saat veya yirmi dakika içerisinde sıcaklığa göre mayası gelecek. Daha sonra simitimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar hamurumuzun mayası geldi. Şöyle bir toparlayalım hamurumuzu. Simitimiz için burada bir su bardağı kavrulmuş susam var. Ve şöyle pekmezimizden alalım buraya. Yarım su bardağı kadar ve üzerine de yarım su bardağı su ekledim. Güzelce karıştıralım. Evet arkadaşlar, simitlerimiz hazır. İlk önce pekmezli suyumuza tekrar karıştıralım. Pekmezimiz üzüm pekmezi. Simitimizi şöyle elime aldım. Daha sonra da kavrulmuş susama ekledim. Bu şekilde tepsimize dizelim.
Simitlerim hazır. Tepsimize aldım. Tepsi mayası için on dakika kadar dinlendirelim. Daha sonra yüz doksan derece ısıtılmış fırında pişirelim. Simitlerim pişti. Görüyorsunuz çıtır çıtır mis gibi kokusuyla kahvaltılarınıza, çocuklarının beslenmesine mutlaka deneyin arkadaşlar. Çok pratik. Bir de sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Şöyle simitimizden alalım. İçini şöyle yakından göstereyim. Kameramız sabitlensin. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle hamur kalmaz. yirmi dakika kadar pişirdim. Böyle bugün sizlere simit tarifiyle geldim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Başka videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.